Messing with my head again. You had your heart set on me. But these feels, they come and go, and they come so easily. Tell me what it is about you that I can't forget. But you're breaking down my walls again, just to set me free. Why do I, baby, why do I love the way you always, always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? Why do I, baby, why do I love the way you always, always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling?
Sevgili sektör mensupları, sevgili nihai tüketiciler, Esila Home ikinci mağazasını Ankara'nın Keçiören semtinde tarihler on bir Temmuz iki bin yirmi Cumartesi'yi gösterirken an itibariyle halkın hizmetini açmış bulunmakta. Efendim biz de tabii ki Taştekinler ailesini yalnız bırakmayan nihai tüketicilerimize de mikrofon tutmak istedik ve onların görüşlerini almak istedik. Bu mağazadan ee, nasıl yararlanacaklarını, bu mağazayı nasıl bulduklarını merak ettiğimiz soruları ben beyefendiye ve hanımefendiye yöneltmek istiyorum. İzninizi rica ediyorum. Efendim merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk, teşekkürler.
Keçiörenlisiniz.
Burada oturuyoruz, doğrudur.
Evet, sizleri tanıyalım.
Uğur Akbaba, eşim Deniz Akbaba.
Efendim şimdi güzel bir mağaza hizmetinize açıldı. Perdeden tutun da ev tekstil ürünlerinden, çeyizden, yani bir eve lazım olabilecek her türlü konsepte sahip bir mağaza karşınızda. Şu andan itibaren de açıldı, hizmetinize efendim geçti. Bu konuda neler düşünüyorsunuz? Sizlere faydalı olabileceğini düşünüyor musunuz?
Burada tabii bu perdecinin açıldığını gördüğümüzde sevindik. Nihayetinde ihtiyacımız olan birçok ürün vardı. Bugün de zaten çeyiz aldık, havlu aldık. İhtiyacımız var, evimizi taşıyacağız bir ay sonra. Hayırlısıyla perdelerimizi de orada yaptırmaya niyetimiz var. Tekrar geleceğiz. Açılışını gördüğümüzde mutlu olduk.
Efendim bir bayan gözüyle siz nasıl değerlendirdiniz? Görseller önümüzde, vitrinler önümüzde, bir şölen havası var burada. Neler düşünüyorsunuz?
Evet, öncelikle mağazanın dizaynı hoşuma gitti. Yerleştirilme şekilleri, havlular, perdeler falan. Ee, arkadaşlarıma tavsiye edeceğim. Ee, yakında oturan arkadaşlarım da var. Ee, Ne diyebilirim? Hayırlı uğurlu olsun diliyorum. İnşallah ihtiyaçlarımızın burada karşılanacağına inanıyorum. Bu kadar.
Ee, ve Esila gibi güzel mağazaların şubeleşmesinden yana mısınız? Çoğalsınlar mı? Semtlerde mağazalar açsınlar mı? Nihai tüketici olarak istekleriniz nelerdir sizlerin?
Ee, tabii ki diğer şubeleri de açılmalı. Ee, insanların e, ihtiyaçlarını karşılayabilmesi için. Bu kadar.
Tabii nihayetinde oturduğumuz yerde bu tür ihtiyaçların giderileceği yerlerin açılması bizim için çok önemli. Çarşıya inmeden, Ulus'a, Kızılay'a gitmeden ihtiyaçlarımızı burada karşılamak bizim için daha kolay. Böyle bir zamanda böyle bir yerin açılması, insanlara iş imkanının sunması hepimiz için daha hayırlı. Açanlara teşekkür ediyoruz.
Evet. Efendim o zaman doğru adrestesiniz. Hizmet ayağınıza geldi. Sahibi Egemen Taştekin, genç bir girişimcimiz. Tanıştınız mı bilmiyorum ama buradan bir hatıra bırakalım.
Tanıştık.
Egemen Taştekin'e neler söylemek istersiniz?
Bu daha yolun başındaki iş hayatına atıldığı genç yaşında başarılar diliyoruz. Allah utandırmasın. Bence doğru yapmış. Şimdiden yoluna çıkmış. Hayırlı yolculuklar diliyoruz. Bol kazançlar diliyoruz.
Amin. Çok teşekkür ediyorum.
Ben biz teşekkür ediyoruz. Hayırlı kazançlar olsun inşallah.
Sağ olun, var olun. Evet, biz de Egemen Taştekin'in, aslında tüm Taştekinler ailesinin yanında bulunmaya devam edeceğiz. Bu mağaza inşallah Ankaralılara güzel hizmette bulunacaktır diyorum. Sadece kaliteyle değil, iki bin yirmi yılının en trend ürünleri, ev tekstil ürünleri, çeyiz ürünleri, perde ve fonluklar, zebralar, storlar, yani en yeni ürünlerle bu mağaza hizmetinizde.